Dostlar merhaba, on sekiz Temmuz Cuma günündeyiz. Bugün de Borsa İstanbul artıda devam ediyor. Haftaya Perşembe gününe kadar ben bu şekilde devam etme potansiyelini yüksek görüyorum. Ha, bugün belki hafta sonu diye e, nakite geçmek isteyenler olabilecektir. E, böyle daha çok trade eden yatırımcılarda bu tarz hareketler oluyor. Çünkü hafta sonu e, kriptolara geçiyorlar vesaire. E, haftaya Perşembe niye? Haftaya Perşembe faiz kararı var ve artık faizin de ufak ufak e, düşmesi gerektiğini düşünen gruptayım. Çünkü çok fazla faiz e, borcumuz ve faiz yükümüz var. Devlet olarak da K K M'nin belli bir kısmı hala devam ediyor. E, onun da getirdiği bir yük var. Vatandaş zaten piyasa gerçekten kötü durumda. E, baktığınızda ne adam akıllı e, alsat yapılıyor, ne adam akıllı e, menkul satılıyor. Yani şimdi ev satışları e, arttığı gözüküyor. Doğru. Ama e, baktığınızda hep belli bir kesim oluyor. Vatandaşın orta, orta alt ve alt kesimi tamamen e, mülksüzlüğe doğru gidiyor arkadaşlar. Yani bu büyük bir tehlike. E, tamamen dün e, Maliye Bakanı da belirtti zaten yüzde on beşin ev alması imkansız dedi. E, keşke yüzde on beş olsa, bence çok daha fazla o rakam. O yüzden e, bu faizlerin artık biraz düşmesi ve e, tabii bu faiz düştükten sonra da ne olacak? Tabii ki ev fiyatları, arsa fiyatları yeniden artacak. Ama en azından faiz düştüğünde insanlar ev arsa almasa da ilk başta belli bir ihtiyaç kredisiyle vesaireyle ne yapıyorlar? En azından belki biraz kenara altın koyuyorlar, bir şeyler koyuyorlar. E, oradan bir avantaj oluyor. E, yarın öbür gün al- alınabilecek menkulle karşı ufaktan temelini, yatırımını yapmış oluyorlar. Evet, emtialara bir bakalım. Emtialardan sonra ise konumuza geçelim. Bugün paladyum artıyor bir nokta doksan, bakırda güzel artış var. Gümüş sıfır kırk iki, altın ise sıfır yirmi yedi artıyor. Brent'te de sıfır yirmi yedi artış mevcut. Peki arkadaşlar, BIST otuzda durum ne? BIST otuza bakalım. Aselsan e, genelde borsanın tersine hareket eder ama bugün de e, borsayla beraber hareket ettiğini görüyoruz. iki nokta yirmi dokuzluk bir artış var. yüz altmış beş liraya gelmiş. Migros'ta da yüzde sıfır seksen beşlik bir artış var ve emlak konut gayrimenkulde de e, bir artış söz konusu. Düşenler e, dün de düşüyordu. Tofaş, Astor ve e, Çimsa. Bu üçü de düşüyor. Evet, şimdi bugün neyi konuşacağız arkadaşlar? Filtreler bölümünden ne yaptık? Neyi seçtik? Biz temettü şirketlerini seçtik ve e, burada da kar zarar oranlarını gösterdiği bir şık. iki bin yirmi beş yılı içerisinde zarar eden, yani fiyatı düşen, daha doğrusu zarar eden demeyelim, fiyatı düşen üç tane temettü şirketini aldık.
Peki bunu niye yaptık? Bunu şu yüzden yaptık arkadaşlar. Şimdi artan şirketleri anlatmak kolay ama ne demişler? Ee, özellikle büyük yatırımcılar ne demiş? Dipteyken herkes ağlarken almanız lazım demiş. Ben de buna katılıyorum. Bakın ki son bir ayda üçünde de bir toparlanma olduğunu görüyoruz. Bu da e, ayrı bir konu. Yani aslında tam dipte de anlatamadık. E, yani Vesbe'yi sanki dokuz yüz liralardan anlatmıştım ama e şimdi bu şirketler Vesbe mesela yıllardır gerçekten çok çektirdi insanlara. Ama ve lakin e, düşük fiyatlarda olduğu zaman da e, bana sorarsanız geçmişe göre, yani atıyorum yirmi T L iken yirmi beş T L iken olduğu hallere göre çok daha kıymetli e, zamanları diyebiliriz. Şimdi peki bu şirketlerin temeli ne durumda? Yani tamam e, yüzde yirmi beş atıyorum yüzde otuz sekiz, yüzde otuz sekiz, yüzde otuz iki fiyatı düşmüş. Yani bugün şu koca memlekette baktığınızda iki bin yirmi beşin bir ocağından bu yana fiyatı düşen ne var arkadaşlar? Başka hiçbir şey yok. Hisse senetleri var ya. Şaka gibi yani. Başka hiçbir şey kalmadı yani. Bulamazsınız yani. Ben zannetmiyorum. Peynirim mi düştü? Zeytinim mi düştü? Ekmeğim mi düştü? Neyin düştü yani? Hiçbir şeyin fiyatı düşmüyor. Ama hisse senetlerinin düşüyor arkadaş. Yani yeter ki yatırımcı kafayı yesin. Yeter ki borsadan çıksın. İşte saçma sapan dolara molara yatırım yapsın. Yani tek dert bu gibi geliyor bana bazen. Evet, Vesbe'nin bilançosuna bakacak olursak e, bilanço da iyi değil. Bu da bir gerçek. Son üç çeyrek zarar. E, bunun da en büyük sebeplerinden biri doların sürekli tutulması. Vesbe'de ihracat üzerine bir şirket olduğu için maalesef e, ne oluyor? Sıkıntıya girmiş oluyor. E, dediğim gibi öz kaynaklar yüzde üç eriyor. Net dönem karı zararda arkadaşlar. Karne ne durumda? Sadece borçluluk altıda iki, diğerleri berbat. altıda sıfır. Kaynak dağılımı yüzde kırk altı öz kaynak, kısa vade yüzde kırk altı, uzun vade ise yüzde sekiz. yüzde elli dört kaldıraç oranı e, burada neydi? Cari oran kaçmış? sıfır nokta doksan dört. Öz kaynak eksi dört nokta kırk. Çok kötü maalesef yani. İyi bir bilanço değil. Temettü verimi de çok düşmüş. Bakın sıfır sıfır yani üç kuruş. Aynen öyle. üç kuruşluk bir e, temettüye kadar gerilemiş. Yani burada yüz bin lotunuz olsa bile adam akıllı bir şey almıyorsunuz. Tabii ki bunlar değişecektir. Fonlar arttırmış. İşte fonlar da burada bizim mantığımızla yaklaşıyor olaya. O yüzden arttırıyorlar. Analiz tavsiyesi var mı? Varmış arkadaşlar. Ee, en son analiz tavsiyesi Şeker Bank'ın var. yirmi iki lira hedef fiyat vermiş. yirmi lira da Denizbank vermiş. Evet, şimdi e, gelelim şeye. Vesbe'nin tekniğine. Daha sonra da diğer üçüne bakacağız inşallah. Evet. Şimdi Vesbe zaten baktığımızda burada nerelerden gelmiş buralara. Bakın yirmi beş liradan buralara kadar gerilemiş. Ne kadar düşmüş ona bir bakalım.
Şöyle incelediğimizde yüzde altmış beş gerilediğini görüyoruz arkadaşlar ki buradaki diğer destek noktalarını da görüyoruz. İşte bunlardan bir tanesi çalışmış mı? Yok, aslında bu da çalışmamış. Şu bölge çalışmış gibi duruyor. Bakın şu bölgedeki yoğunluk, e, burası daha önce de destek olmuş. O bölge çalışmış gibi duruyor. Peki şimdi genel olarak baktığımızda toparlanma süreci ne kadarlık bir toparlanma var? Ona da bir bakalım. yüzde yirmi birlik bir toparlanma var. Yeterli mi? Tabii ki değil. Çok daha fazla çıkması lazım. Bir de kaybettiklerini de geri alması lazım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir baktığımızda on iki otuz dokuzda ilk direnci var. Bu noktaya dikkat edin. on dört yetmiş beş daha sonraki direnci. Ee, bu bölgede ise on altı altmış yedi, on sekiz elli sekiz ve yirmi bir otuzda direnç noktaları var. Peki Investing Pro ile biliyorsunuz işbirliğimiz devam ediyor. Investing Pro ne diyor bu konuda? dört maddenin üçü olumlu demiş. Net karın bu yıl büyümesi bekleniyor. Değerleme güçlü serbest nakit akışı verimine işaret ediyor ve dayanıklı ev ürünleri sektörün önemli isimlerinden. Brüt karı zayıf demiş. Bu da olumsuz madde. Ee, beş üzerinden de üç vermiş. Gelelim ikinci şirketimize. Meditera Tıbbi Malzeme Sanayi ve Ticaret A Ş otuz iki lira fiyatı var arkadaşlar. iki bin yirmi beş yıl içerisinde yüzde otuz sekiz zarar ettirmiş şu ana kadar. Bilanço nasıl dediğimizde bilanço da iyi değil. Bakın satışlardan tutun brüt kar, esas faaliyet karı, net dönem karı hepsinde düşüş var. Öz kaynak erimesi var. E, finansal borçluluk çok değil. Bakın bu bir avantaj Vestel'e göre daha iyi. yüzde seksen öz kaynak, yüzde on beş kısa vade ve yüzde beş uzun vade yükümlülüğü var. E, sermayesi de daha düşük. E, borçluluğu altıda altı çok güzel. altıda bir büyüme. Yani Vestel'den bu açıdan daha iyi diyebilirim ki çarpanlar da güzel. E, bu da bir önemli bir veri yani. Az değil bu da. Cari oran üç altmış beş, yirmi, e, öz kaynak karlılığı ise sıfır diyebiliriz. Vestel eksi dörttü. Fonlar ne yapmış? Fonlar e, satmış yüzde otuz dört nokta seksen beş oranında. E, fonlar burada bizden ters düşünüyor arkadaşlar. bir nokta yirmi sekiz milyon lotluk bir e, satış var. üç milyon altı yüz seksen bin lottan iki milyon dört yüz bin lota gerilemiş. İlginç yani, bu kadar satmaların sebebi nedir anlamadım. Denizbank al demiş. Bakın burada da Denizbank o da farklı düşünüyor. altmış sekiz lira doksan kuruşluk hedef fiyatı vermiş. Evet, şimdi tekniğine bir bakalım. Teknik ne durumda? Bakın burada aslında bir yatay bir e, bant var gibi gözüküyor. E, buna baktığımızda şöyle bir paralel kanal.
Yani kanalı biraz daraltırsak şöyle daha güzel duruyor. Çok hafif ivmeli yükselen bir paralel kanal var gibi duruyor. İşte kanalın dip noktaları güzel alım bölgeleri olabilir. Oralara dikkat etmenizde fayda var. Şimdi şöyle bir Fibonacci çektiğimizde bakın tam direnç noktasında bakın nasıl direncin nasıl çalıştığını görüyorsunuz arkadaşlar. Yani yedi sekiz mumdur burayı geçememiş. Peki otuz iki altmış tam da orada şu an. otuz iki altmışı geçti. Önünde ne var? otuz altı seksen dört, kırk yirmi sekiz, kırk üç yetmiş iki, kırk sekiz altmış iki gibi e, önünde fiyat noktaları var direnç olarak. Peki Investing ne demiş? dörtte dört olumlu demiş. Güzel. Bilançosunda nakit miktarı borcun üzerinde, değerleme güçlü serbest nakit akışı verimine işaret ediyor. Sağlık hizmetleri, ekipman ve malzemeleri sektörün önemli isimlerinden likit varlıklar kısa vadeli borç yükümlülüklerinin üzerinde demiş. Evet, gelelim üçüncü ve son şirketimize Alfas'a. Alfas'ta da durum iyi değil. Yani öz kaynak erimesi pek yok ama satışlar düşmüş. Brüt kar e, eksiden artıya çıkmış gerçi. E, Alfas'ta biraz daha durum daha iyi bence. Net dönem karı da eksiden artıya, artıya gelmemiş ama zarar azalmış en azından. E, borçluluk yüksek. Bakın Alfas'ta da dikkat edilecek nokta bu. Borçluluk yüksek. Son iki çeyrektir zarar var. Ama bakın e, karne altıda altı karlılık, altıda üç borçluluk var. Yani bu karlılığı korursa ki e, toparlayacaktır. O da iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinden gelen bir karlılık. Ama e, bir sonraki çeyrek açıklandığında, yani iki bin yirmi beşin ikinci çeyreği açıklandığında e, bunun da etkisi azalacağından biraz daha toparlanma gelebilir diye düşünüyorum. Çarpanlara baktığımızda e, çarpanları bir tık yüksek arkadaşlar. Pek çok yüksek. beş yirmi bir, birin altında olması lazım. Burada dikkat etmek lazım. Büyüme potansiyelinin çok kalmadığını e, gösteriyor gibi bir şey. E, temettü oranı yüzde sıfır otuz beş, çok zayıf. E, peki öz kaynak nedir? on sekiz yetmiş dört güzel. E, kaldıraç oranı da iyi. Cari oran iyi değil. bir otuz iki, bir buçuğun üzerinde olması lazım. Fonlar ne yapmış? Fonlar yani çok aldı da diyemem, sattı da diyemem. Çok e, düşük miktarda bir oranla hareket etmiş. Analiz tavsiyeleri Denizbank'ın tut var. kırk beş liradan seksen iki liraya bir e, aslında yükseliş tavsiyesi var. Ama burada tut şeklinde vermiş. Peki Alfas'ta teknik ne durumda? Teknik epey bir düşüşte. Evet. Şimdi şöyle baktığınızda ne görüyorsunuz arkadaşlar? Yedire yedire düşen değil de keskin şekilde düşen bir grafik. Bakın böyle geliyor, biraz tepki veriyor, düşüyor, tepki veriyor, düşüyor. Şu an tepki veriyor. İşte bir daha düşecek mi, düşmeyecek mi? E, bunu kim bilebilir? Bunu nasıl öğrenebiliriz? Bunu ancak e, trend çizgisine bakarak görebiliriz arkadaşlar. Bakın bu trend çizgisini takip edeceksiniz. Trend çizgisinin üzerine çıkarsa Tamam, o zaman ve onay alırsa, onay alması da önemli, pullback yapması da önemli. O zaman diyebiliriz ki artık düşüş trendi ufak ufak bitti diyebiliriz. Ama onun haricinde e, kolay kolay düşüş trendinin e, bittiğini söylemek e, çok akıl kârı değil. Peki e, direnç noktaları nereleri, ona bir bakalım. altmış dokuz lira var. seksen sekiz yetmiş, yüz üç yetmiş, e, yüz on dokuz otuz, yüz kırk bir lira kırk kuruşta direnç noktaları var. Dolar bazlı da bir bakmak istedim. Alfas'a durum ne? Nereden nereye gelmiş ona bir bakalım. Bakın şu bölgede e, altı dolar otuz altı sentten e, nereye? doksan beş sente kadar gerilemiş. Gerçekten çok kötü bir durum. Yani e, buralardan alan yatırımcı varsa e, bilmiyorum ya kol kesecek ya da maliyet düşürmek için güzel fırsatlar, ikisinden birini kesinlikle yapması lazım. Boş boş beklemesi en zararlısı bence o arkadaşlar. Ya maliyet düşüreceksiniz ki aldığınız hisseye bağlı, yani beş bin on bin lot birden blok şeklinde atıyorum yüksek fiyatlardan altı dolardan falan aldıysanız maliyet düşürmek de çok kolay olmayacak. Evet, şimdi e, son Investing Pro'ya bakalım. E, Alfas değil mi? Evet, Alfas. dört maddenin biri olumlu arkadaşlar. Yarı iletkenler ve yarı iletken ekipmanları sektörün önemli isimlerinden. E, nötr olan hisse fiyatı genellikle piyasanın aksiyonuna hareket ediyor diyor. Kısa vadeli kar büyümesine kıyasla yüksek F K, evet olumsuzlardan biri bu. Hisse son altı ayda ağır darbe aldı. Biz de o yüzden anlattık. Ee, ve beş üzerinden de üç iyi performans demiş. Videoyu burada tamamlıyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.